Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz Kasım günlerden pazar sevgili dostlar. Kasım ayının sonuna geldik. Haftanın sonuna geldik. E, herkes tatilde. Amerikalılar Şükran Bayramı tatillerinde, Şükran Günü tatillerinde, Türkler pazar tatilinde, parkta, bağda, bahçede, ovada, yaylada gezerken biz burada video çekmeye devam ediyoruz. İşimizin başındayız. Yalnız bildiğiniz üzere pazar günleri herkes tatildeyken yaptığımız analizler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Herkesin işi, herkes gezip tozarken kesinlikle ve kesinlikle pek kimse yokken yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz kıymetli dostlar. Evet, muhabbetimizin konusu kripto paralar, Bitcoin, altcoin'ler, genel piyasa. Bakıyoruz market sevgili dostlar sıfır nokta kırk altı hafif yeşil. Bütün coin'leri ne kadar trilyonlarca, yani coin markette trilyonlarca coin var. Bu trilyonlarca coin'leri topluyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz, ortalamasını alıyoruz. sıfır nokta kırk altı yükselmişiz. Boş verin o abidik gubidik coin'leri. Biraz daha yukarılara çıkalım. İlk yirmi token'a, ilk yirmi projeye baktığımızda piyasa değeri açısından sıfır nokta kırk iki yükselmişiz. Bitcoin sıfır nokta yetmiş üç, Ethereum sıfır nokta yirmi yedi yükselmiş. Bugün düne nazaran nispeten birazcık yeşil sevgili dostlar. En çok yükselen Telcoin olmuş. En çok yükselen dün yine burada bahsettiğimiz, hatta Twitter'da da analizini paylaşmış olduğumuz Quant yükselmiş, Sky yükselmiş, T I A yükselmiş, Canton yükselmiş. Altta kalanlar Hype borsasının, Hyperliquid borsasının token'ı Hype, KuCoin borsasının token'ı S T R K. S T R K'de bildiğiniz üzere sevgili dostlar Starknet'te bir e, arz artışı vardı. Token unlock vardı, açılışı vardı. Dikkatli olun demiştik Starknet yatırımcılarına. Nitekim öyle oldu. Düşmüş. AVAX iki gözümün çiçeği. Niye düştü AVAX? Onun da zaten Twitter'da paylaştık. Birazdan o konulara geliriz. Storage'de Story'de bir düşüş var. Zcash'te bir düşüş var. Zcash'te ne oldu? Zcash'te de e, Ethereum'un kurucusu, sahibi, babası, amcası, dayısı her neyse Vitalik Buterin çıktı. Zcash'i eleştirdi arkadaşlar. Zcash'in biraz olumsuz taraflarını ön plana çıkardı. Bu da Zcash'te ne yazık ki düşüşe sebep oldu. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman yirmilerdeyiz.
İyi, çok da kötü bir seviye değil. Yani yeni alım yapacak arkadaşlar için gayet güzel seviyeler. Dipten al, tepeden sat, dipten al, tepeden sat ve şu an böyle bir bakalım son bir yıllığa baktığımızda e, korku ve açgözlülük endeksinin tıpkı e, diplerde olduğunu görüyoruz ve diğer diplerde ne yaptıysa aynı hareketin bir benzerini yapmasını bekliyoruz sevgili dostlar. Göstergeler ne diyor? Bitcoin konusunda alalım mı buradan, satalım mı? Önümüz açıldı mı? Bitcoin'e boğa mı geldi, bahar mı geldi? Sevincimiz kısa sürüyor. Çünkü ortalamamız ne yazık ki sat sevgili dostlar. Yalnız osilatörler al veriyor. Hareketli ortalamalar güçlü sat veriyor. Biraz karışık, biraz detaya inelim. Momentumumuz güçlü. Güzel bir para girişi, ufak ufak bir para girişi var Bitcoin'e demek ki. M A C D'de al sinyali var. Güzel, bu taraf güzel, bir sorun yok. Gerçekten iki tane altın ikili diyebileceğimiz, muhteşem ikili diyebileceğimiz momentum M A C D ikilisinin al veriyor olması güzel. Bu tarafa geçiyoruz. Sağ tarafa geçtiğimizde burada canımızı sıkan iki tane büyük göstergemiz var. Takip ettiğimiz hacim ağırlıklı hareketli ortalama doksan bir altı yüz doksandan geçiyor. Bak ta nerelerden aldık biz bunu? yüz bir binlerden, yüz iki binlerden aldık. yüz bir bin, yüz iki binlerde diyorduk ki hareketli ortalama bu seviyelerden geçiyor. Bu seviyelerin üzerine atmadan almayın demiştik. O seviye hareket ediyor, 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 ediyor ve doksan bir bin altı yüz doksana kadar düşüyor. doksan bir bin altı yüz doksanın üzerine attığında Bitcoin sevgili dostlar bir hacim girişi var Bitcoin'e, bir para girişi var Bitcoin'e diyebiliyoruz. Şu an için hacim ne yazık ki iyi değil arkadaşlar. Bitcoin'de hacim oldukça düşük. Pazar günü olmasının da tabii bunda büyük bir etkisi var ama şöyle haftalıkta baktığımızda, on beş günlükte baktığımızda, hatta aylık baktığımızda bir düşüş ayında olduğumuzu söyleyebiliriz Bitcoin'in tarafında. doksan bir altı yüz doksanın üzerinde kapanış gelirse birinci alımımızı yapmıştık zaten daha önce. İkinci alımımızı da yaparız. Basit hareketli ortalama iki yüz günlük S M A yüz dokuz binden geçiyor arkadaşlar. yüz dokuz binin üçün üzerine attığında da tekrar Bitcoin boğa döngüsüne girmiştir. Yeniden üçüncü son büyük alımımızı yaparız. Bir kademe maldayız. Bir kademe alımımızı yaptık arkadaşlar. İkinci kademe için doksan bir bin altı yüz doksan, doksan bir yedi yüzü bekliyoruz. Full girebilmemiz için piyasayı da yüz dokuz bin yedi yüzü bekliyoruz. Uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyebilmemiz için. Piyasadaki gelişen olaylara bakalım, sohbetimize bakalım arkadaşlar.
Kasım ayı bitmeden kripto raporları gelmeye başlamış. Hadi buyur bakalım. Buyurun cenaze namazına. Ne zaman yapmışız bunu? Dün demişiz. Bitcoin E T F'lerinde büyük çıkış. C N B C'nin Fed, e, FactSet verilerine göre Kasım ayında toplam üç nokta kırk altı milyon dolarlık net bir çıkış yaşandı. Kasım ayındaki, yani şekil bir A'da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada C N B C'ye teşekkür ediyoruz. Bu grafiği onlardan aldım. Girişlere bakın. Bakın daha önceki girişlere bakın. Yeşillerin boyuna bakın. Mavilerin boyutuna bakın. Bir de siyaha bakın. Çıkışa bakın. Perişan etti bizi. Yalnız sevindirici bir olay var. Son üç güne baktığımızda, son iki üç güne baktığımızda rüzgar tersine dönmüş gibi. Yani E T F'lerden hani Kasım ayı boyunca baktığımızda, son otuz güne baktığımızda ortalamamız evet düşüş. Ortalamamız evet çok kötü. Ama son iki üç güne baktığımızda rüzgarın döndüğünü, yukarıya doğru gittiğimizi görüyoruz. Ee, E T F tarafı yavaş yavaş rayına oturuyor. Yavaş yavaş, e, işler yoluna giriyor gibi. Başka sevgili dostlar şöyle yapalım. Buna sonra geliriz. Aa, burada El Salvador'un bir, e, smoothie dükkanı arkadaşlar. İçecek dükkanına bakıyoruz. Burada içeceklerde Bitcoin'le alışveriş yapılıyor. Yani büyük, e, işletmeler yok işte ben Ferrari alacağım da Ferrari bayisine Bitcoin geçiyormuşmuş. Tesla alacağım da Tesla bayisine Bitcoin'e Tesla alıyormuşmuşuz falan gibi böyle şeyler duyuyoruz. Ama görüyoruz ki El Salvador'da bu iş küçük esnafa kadar küçülmüş. Artık herkes Bitcoin kullanıyor. E darısı bizim ülkemizin de başına diyelim arkadaşlar. Döneri möneri bakarsın yarın bir gün biz de Bitcoin'le alabiliriz. Bitcoin'le alabilirizin ne manası var? Hani baktığımızda ya gidip Türk lirası almakla Bitcoin almak arasında ne fark var diyecekseniz, bir kere Bitcoin daha bağımsız. Paranın kontrolü tamamen bende. Tamam, paranın değerlemesi bende. İstediğim zaman o, o parayı satabilirim. İstediği zaman alım yapabilirim. Hani paranın mal karşısında, paranın buradaki meyve suyu karşısında ya da atıyorum tavuk döner, et döner, lahmacun karşısındaki Bitcoin'in değerine bakıp ona göre işlem yapabilirim arkadaşlar. Kontrol bende. Sürekli, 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 sürekli her hafta, her ay bilmem ne falan o lahmacuna zam gelmeyecek eğer ben Bitcoin'le alım yaparsam. Aksine benim cebimdeki parama sürekli değerlenecek. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi lahmacun alıyorsunuz. Kaç para lahmacun? yüz lira. Aradan bir hafta sonra geçiyorsunuz. Kaç para lahmacun? Abi yüz beş oldu, yüz on oldu. Kaç oldu? Şu kadar oldu, yüz elli oldu falan diyorlar. Sürekli değişiyor ya bu fiyatlar. Malum Türkiye'de yaşıyoruz. Öbür zamanda da Bitcoin cebimizde olacak.
Bitcoin ile fırına gittiğimiz zaman, lahmacun fırınına gittiğimiz zaman kaç lahmacun alabiliyoruz cebimizdeki Bitcoin'de? yüz. Haftaya gittiğimiz zaman e, yüz on, aynı parayla yüz on lahmacun alabiliyoruz. Öyle bir düzen olacak. Bu iş iyidir, güzeldir. Ülkemiz umarım bir an önce bu trene biner, kaçırmayız. Evet, AVAX, iki gözümün çiçeği AVAX niye düştüğünü duyurduk burada, Twitter'da yazdık. yirmi sekiz Kasım'da Security A I duyurusunun ardından, A I'yi de yanlış okuduk, E U duyurusunun ardından kısa süreli bir rally yaparak yüzde yedi AVAX yükseldi. Ancak fiyat ne yazık ki beklediğimiz yerde aslında yüz kırk dört günlük E M A, yüz kırk dört E M A'yı daha önce çok güzel çalıştıran AVAX ne yazık ki hem iki yüz otuz altı Fibonacci direnç seviyesinden hem de yüz kırk dört E M A'dan ne yazık ki aşağıya doğru kafasını çevirdi. AVAX'tan umutlu muyuz? AVAX'tan umutluyuz. AVAX'taki beklentilerimiz, hedeflerimiz devam ediyor mu? Ediyor. Beklentilerimiz, hedeflerimiz devam ediyor. Yalnız biraz bizi bekletiyor. Tüm piyasanın beklettiği gibi. AVAX da bu piyasanın çocuğu. Baktığımız zaman hani bütün piyasadaki Ethereum alanlar üzgün, Ripple alanlar üzgün, B N B alanlar üzgün, Solana alanlar üzgün. Solana alanlar bu yıl yüzde yirmi yedi para kaybetmişler. Herkes üzgün olduğu gibi AVAX yatırımcısı da üzgün. Onu bunu suçlamaya, işte Emin Hoca'ya, AVAX ekibine bağırıp çağırıp küfretmeye gerek yok. Küfrettiğimizde hiçbir şey kazanmıyoruz. Sadece günaha girmiş oluyoruz. Artık bazı şeyleri aşmamız gerekiyor. Solana tarafı. Solana'da son yirmi dört saatte yüzde bir nokta üç geri çekildi arkadaşlar. Bunun da nedenlerini anlattık. Ne oluyor falan dedik. Solana hani uçup kaçıp gidecekti, uçup yükselecekti, iyi olacaktı, güzel olacaktı derken birdenbire kendi kalemize gol yedik arkadaşlar. Niye kendi kalemize gol yedik? Çünkü E T F'ti. E T F gelecek, takım atağa kalkacak, takım gol atacak. E T F'lerle birlikte Solana uçacak, kaçacak, gidecek dedik. Derken o taraftan gol yedik arkadaşlar. CoinShares düşük karlılığını gerekçe göstererek Sol E T F planını rafa kaldırdı. Diğer bir sürü daha Solana E T F olan firma var. Aslında bunu piyasayı etkilememesi gerekiyor. Bana ne CoinShares'in E T F'inden, bir sürü E T F var zaten. Onlarda para girişi var zaten diye sesimizi duyurmaya çalışsak da, bağırsak çağırsak da takipçi sayımız az. Kimse bizi duymuyor ne yazık ki sayımız az olduğu için.
Evet, Ethereum değerlendirmesi de yaptık. Genel Ethereum değerlendirmesini de Twitter'da. Bir de geliyoruz başka tarafa, altın tarafına sevgili dostlar. on yedi saat önce yazmışız. on yedi gün önce de yazmıştık altın konusunu, gümüş konusunu. yüz yetmiş gün önce de yazmıştık altın ve gümüş konusunu. Portföylerinizde bundan yüz yetmiş gün, yüz seksen gün, yüz doksan gün önce demiştik ki mutlaka ama mutlaka hem altın hem gümüş olsun dedik. İsrail Savaşı, İran-İsrail Savaşı, o resleşmelerinin bittiği gün dedik ki <coughs> altınlarınızı gümüşe çevirin. Yani çıkmayın piyasadan, değerli metaller piyasasından çıkmayın. Gümüşe çevirin. Gümüşten daha yüksek gelir bekliyoruz. Gümüşün daha iyi yerlere gitmesini bekliyoruz. Altına kıyasla. Altın gidiyor, evet. yüzde bir, yüzde iki bilmem ne falan gidiyor sürekli. Ama gümüş çok daha fazla gidiyor arkadaşlar. İtalya Başkanı Giorgia Meloni de bunun farkında. Ama ve lakin paralarını Avrupa Birliği'ne vermişler. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ülkenin üç yüz milyar dolar değerindeki dev altın rezervini Avrupa Merkez Bankası'nın kontrolünden çıkarıp tamamen ulusal kontrol altına almak için girişimlerde bulunduğunu bildirdi. Şimdi burada altınlarını geri istiyor abla. Niye istiyor? Niye istiyor altınlarını? Bir insan niye altınlarını alır, cebine almak ister, taşımak ister, e, kasadan çıkartmak ister? Satmak için arkadaşlar. Öyle değil mi? Kasada dursun canım dersin yani öbür türlü. Bu niye kasada dursun demiyor da satmak istiyor altınlarını? Devam edelim. Evet, devam ettik. Altın, ons altının aylık R S I değerinin tarihte ilk kez doksan iki seviyesine ulaştığını görüyoruz. Şimdi altının çocukluğuna iniyoruz. Geçmişine iniyoruz. Gençliğine in-, iniyoruz. Bakıyoruz Cumhuriyet'in ilk yılları, bakıyoruz Osmanlılar, bakıyoruz Osmanoğlu Beyliği, bakıyoruz Selçuklular ve ta Orta Asya dönemlerine kadar iniyoruz. O dönemden bu döneme, hatta daha da eskiye gidelim, Hunlara gidelim. O dönemlerden bu döneme geldiğimizde R S I göstergesinin hiç bu kadar aşırı alım seviyesine geldiğini görmedik arkadaşlar. Fiyat tamam, eyvallah. Fiyat zaten hep yükselir. Eyvallah, fiyat hep yükselir. Ama R S I fiyatın haricinde altın alım gücünü de gösterir arkadaşlar. Ve altın alımının gücüne baktığımızda aşırı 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 alım var.
Altını kim alır? Ayşe teyzeler alır. Ayşe teyzeler altını aldığını gösterir. Ayşe teyze almış. Kim alır altını? Mehmet amca alır. Mehmet amca altını almış arkadaşlar. Merkez bankaları altın alır. Merkez bankaları almış arkadaşlar. Kim alır altını? Parasını kaçırmak isteyen, devletin el koymasını istemeyen, kanunla alakalı e, sıkıntılı kişiler alır. Hani kimse devlet falan el koymasın diye. Bu R S I bize bunların da aldığını gösteriyor. Yani altını alması gereken herkes altını almış arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Altın alacak yeni adam kaldı mı piyasada? R S I'ye göre kalmadı sevgili dostlar. R S I'ye göre alabilecek herkes aldı. Bitti bu iş. Bitti. Altın zirveyi gördü bu iş görünüyor R S I'ye göre. Ama ve lakin R S I sata dönmeden, R S I yeri tekrardan yerine düşmeden, tekrar satış yönlü bir hareket görmeden ellerimizdeki altınlarımızı bozmuyoruz. Evet, altın doymuştur. Altın sofraya oturduk. Orada bir yemek, burada bir yemek, şurada bir yemek. Bütün yemekleri yemişiz şu an. Yedik. Normalde başka bir şeye, tatlıya falan yer olmaması lazım. Normal şartlarda. Ama bilemiyorsun. Bazı insanlar var böyle ufak tefek görünürler ama sürekli yemeye devam ederler. Altında da öyle bir ihtimal olabilir. O yüzden elimizdeki altınlarımızı, o yüzden elimizdeki gümüşlerimizi satmıyoruz. Ama biliyoruz ki alması gereken herkes altınlarını almış. Altının yeni müşteriye ihtiyacı var. Yeni birilerini çıkıp biz de altın alıyoruz. Yeni birilerini çıkıp bizim de e, paramız var, biz de şu kadar altın alacağız demesi gerekiyor. Altının daha çok yükselebilmesi için. Bu arada dün e, veya evvelsi gün tam hatırlamıyorum, Suudi Arabistan'da Allah vermiş, Rabbim yağdırmış petrolünü, şusunu busunu bilmem nesini. Üzerine bir de adamlar bayağı bir milyar dolarlık, trilyon dolarlık altın rezervi buldular arkadaşlar. Bu da altın fiyatını aslında olumsuz etkiler. Ne demek altın buldular demek? Altında arz artışı demek. Nasıl tokenlarda arz artışı oluyor ya, altında da arz artışı olduğunu görüyoruz. Hiç hesapta olmayan bir altın rezervi çıkmış ortaya ve adamlar bu altınları çıkartmaya başlamışlar. Hazır fiyat bu kadar yükselmişken diyerekten bu da altının fiyatını olumsuz etkileyebilecek kısa vadede ama uzun vadede değil. Kısa vadede olumsuz etkileyebilecek bir şey. Evet, altın konusunu da kapatıyoruz. Çünkü bir taraftan Melanie istiyor altınlarını, daha ele geçiremedi. Ele geçirdiği gibi satacak gibi duruyor.
R S I daha ciddi bir şekilde en tepelere kadar ulaşmış. Yeni yatırımcı gelmezse altın tarafına, altında geri çekilme bekliyoruz ama henüz geri çekilme sinyali gelmiş değil. Adam Back çıkıyor sahneye. Adam Back iyi bir Bitcoin yatırımcısı. Adam Back iyi bir Bitcoin araştırmacısı sevgili dostlar. Bir tahminde bulunuyor. Bitcoin diyor yüz bin dolar olacak mı diyorlar tekrardan. Vermiş olduğu cevap yüz bin dolar ne ki? yüz bin dolar çok ucuz. Bu fiyatlar yüz bin dolar olacak mı gibi bir soruyu ben kabul etmiyorum. yüz bin dolar fiyatı Bitcoin alımı için ucuz bir seviyedir. yüz bin dolar hedef değildir. Hedef bu döngü için konuşmak gerekirse beş yüz bin dolarla bir milyon dolar arasıdır. beş yüz bin doların altında satılacak bir Bitcoin ucuz satılmıştır. bir milyon da iyidir. beş yüz bir arası iyidir, güzeldir satış yapacak arkadaşlar için demiş. Şimdi geliyoruz Bitcoin tarafına. Günlük bazda bakalım. Şöyle yapalım. Evet, Bitcoin geldi, geldi, geldi. Buradan dönüşünü yaptı. Birinci kırılımını yaptı ve ikinci kırılımına doğru ilerliyor arkadaşlar. Şuraları şuraya doğru geliyor. Buraya doğru geldiğinde beklediğimiz bir şey vardı. Bugün günlerden pazar, yarın Amerika Birleşik Devletleri açılıyor. Pazartesi günü saat işte dörtte beşte Amerikan borsası açıldı ve Bitcoin düşecek gibi beklemiyoruz ya da yükselecek gibi de beklemiyoruz. Bir beklentimiz yok. Panik yapmadan piyasayı izliyoruz. İlk gün piyasa kapanışına doğru, yarınki piyasa kapanışına doğru, hatta salı günkü hareketi çok önemsiyorum ben. Salı günü baktığımızda Bitcoin eğer yükseliş, Bitcoin'de eğer yeşil mumlar gelmeye devam ediyorsa bu iş bitmiştir. Güzel bir yükseliş bekleriz. Aksi halde şu düşen trendi kıramayıp buradan nasıl çarpıp da düştüğü gibi, buraya çarpıp düştüğü gibi buraya da çarpıp düşmesini bekleriz. Salı gününe kadar bir problem görünmüyor arkadaşlar. Ee, bakacağız, göreceğiz. Amerikalı borsası açıldığında, Amerika borsası ne zaman kapalıysa biz yükseliyoruz. Borsalar ne zaman açıksa düşüyoruz. Son bir aydır böyle. Bakalım aynı şey Aralık ayında da devam edecek mi? Şimdilik alın ya da satın demiyorum. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Malda olan arkadaşlar tutmaya devam etsinler. Nakitte olan arkadaşlar da tut, e, nakitte kalmaya devam etsinler. Alım yerlerimi söyledim. Kendi alım yerlerimi e, aldım. Öncelikle birinci kademeyi aldım. İkinci kademe doksan bir altı yüz doksanın üzerine attığında, ikinci kademede basit hareketli ortalamanın üzerine attığında günlük kapanışlar geldiğinde yapıyorum. Dünkü videoda kısa vadede bir analiz yapmıştık. Kısa vadeye bakalım. Tekrardan bakalım.
Bir saatlik mi, iki saatlik mi ne yapmıştık arkadaşlar? Şöyle bir kanal yapısı oluşturmuştuk. Bu kanalın altından dönmesini bekliyoruz Bitcoin'in demiştik. Nitekim döndüğünü görüyoruz. Şu an için işte salıya kadar diyelim, pazartesi salıya kadar şöyle bir yükseliş hareketi bekliyoruz. Ee, alt banttan üst banda, üst banttan alt banda şeklinde Bitcoin ilerlemeye devam ediyor. Şu an alt banttan dönüşümüzü yaptık. İlk hedef doksan altı olarak görülüyor. Bitcoin'de kısa vadede bir problem görmüyorum. Bir sorun yok. Evet, umarım anlattıklarım yardımcı oluyorumdur sizlere. Umarım finansal okuryazarlığınız konusunda, piyasa konusunda gelişiminize katkıda bulunuyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bitget konusunda da bazı arkadaşlar diyor ki hocam eski grup mu? Yeni bir gruba mı gireceğiz? Hayır arkadaşlar, eski grup. Bitget Bot grubundaysanız Bitget Bot grubunu canlandıracağız. Yani yeni bir grup oluşturmayacağız. Aynı grupla devam edeceğiz. Bitget grubumuza gelmek istiyorsanız sevgili dostlar aşağıya ben link bırakacağım. Bitget borsası linkini bırakacağım. Ve Bitget borsası linki üzerinden kayıt oluşturup minimum iki yüz dolarlık işlem yaptığınızda bu gruba siz de gelebileceksiniz. Orada pek yakında bugün yarın işlem vermeye tekrardan başlayacağım. Beğendiğim coinleri, aldığım coinleri, sattığım coinleri Bitget Telegram grubunda paylaşacağım. Tamamen ücretsizdir. Benim adıma birisi gelip sizden para isterse, benim adıma bir WhatsApp numarası bilmem ne falan verirse o kişi ben değilimdir. Videolarımın altına benim resmimle, Ekokripto adıyla gelip WhatsApp numarası işte bilmem ne, teşekkür ederim videomu izlediğin için, işte desteğinin devamını bekliyorum falan filan bir şeyler görüyorsanız o kişi ben değilimdir. Ha bazen küfredenlere, bazen böyle saçma sapan konuşan insanların altına da ben yazıyorum. Ya videomu izlediğim için teşekkür ederim, verdiğin destekten için sağ ol falan diyorum o küfredenlere ama eğer siz küfretmediyseniz ve küfretmediğiniz halde altta böyle bir yorum varsa o ben değilimdir. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.